Tabii yeni kurallar gereği artık başlama vuruşunun ileri doğru yapılma zorunluluğu yok. İşte ilk düdük. Turkcell Süper Kupa başladı. İki takıma da başarılar. Marcelo uzun gönderdi. Taç Galatasaray'ın. Lionel Carole kullandı. Hakan. Sinan. Yeniden Bruma'ya, iki Beşiktaşlı peşinde. Linnes, Tolga. Marcelo karşıladı. Olcay topun peşinde. Yardımcının Cenk orta geldi. Lionel Carole uzaklaştırdı. Baskısı devam ediyor siyah beyazlıların. En geride Muslera. Chedjou. Linnes. Pası isabetli değil. Tosic karşıladı. Atiba. Yeniden Duško Tosic. Gelmedi Olcay'a. Atiba. Rakibiyle ikili mücadelesi. Bruma kaptı topu. Yanında Sinan var. Bruma Tolga'ya doğru. Tolga ceza sahasında. Pasını verdi. Ters taraftan Sneijder atağa katıldı. İçeride Lukas Podolski var. Dışarı doğru Tolga bıraktı. Selçuk sıyrılamadı rakibinden. Bu kez Beşiktaş gelecek. Linnes gidiyor. Pasını verdi Sinan. Karşılayan Tosic. Ayak koydu Oğuzhan. Yeniden Tosic'e doğru. Sinan hatasını telafi etti. Topu kazandı. Selçuk. Tolgay, Atiba. Yeniden Tolgay. O da hazırlık dönemini iyi geçirenlerden biri. Sağ tarafta Andreas Beck. Yanına Kerim Frei sokulmuştu. Marcelo başroldeki isimlerden biriydi. Necip'le Tolga Ciğerci arasındaki az önceki ikili mücadele yeniden ekrana geldi. Oğuzhan var. Kerim geldi. Beck geldi. Kerim'den Beck'e doğru. Yeniden Kerim. Üzerine gidiyor rakibinin, sıyrıldı. İkinci hamle yardım Karol'dan Bruma. Tempolu başladı mücadele. Sıyrıldı rakibinden Bruma. Hızlı bir oyuncu, formda bir oyuncu. Üzerine gidiyor Marcelo'nun. Bruma yardım Selçuk'tan. Beşiktaş savunması yerleşme uğraşında. Sneijder, Linnes ve Sinan. Tolga.
Selçuk. Bütün hatlarıyla rakip yarı sahada sarı kırmızılılar. Sneijder. Buruma ceza sahasına girdi. Üzerine gidiyor rakibinin. Buruma vurdu yandan dışarıya. Korner. Bir temas var. Köşe vuruşunu kullanacak Galatasaray. Daireye koydu. Orta geldi. Atiba'dan sekti. Yeniden Sneijder. Bir ortada, bir kafa. Kaleci Tolga. Şelcu ileri.
Ve korner.
İşte Carroll'un hatası. Muslera zamanında müdahale etti. Orada biraz sert bir müdahale var. Necip de gitti. Tepki gösterdi. Podolski, Cenk. Tansiyon yükseldi. Mete Kalkavan şöyle bir kenara çekildi. Olayların dışına. O görüntüyü takip ediyor. Selçuk kaptanlardan biri yanında. Tolga da geleyim mi dedi. Mete Kalkavan sen dur kalende diye cevap verdi. Şimdi Podolski'ye bir sözlü ikaz var. Siyah beyazlar başlatacak oyunu. Müdahale bu hocam. Podolski ile Kerim arasındaki ikili mücadelede.
Hocam kaldırmış, eyleme devam etmemiş. Basmamış ikincide.
Beşiktaş etkili geldi bu arada. Son anda ters kademede Leoniba'nın Buruma şut atacak. Vurdu yerden. Tolga yattı ve bloke etti topu.
Aslında
Yani orada bir anda o yanıcı maddeler oyun alanına yağmaya başladı. Nasıl bir mantığı var bunun? Çözebilmiş değilim.
İnsan mantığı değil. İnsan mantığı değil.
Şimdi orada bir bölümü e, oradaki görevlilerin üzerine geldi o maddelerin.
Yazık bu sahaya. Bu sahayı bu hale getirmeye hakkınız var mı sizin? İşte futbolda terör bu. Futbol terörü bugün. Şu Galatasaray taraftarının yaptığı terör, futbol terörü. Şöyle bir günde.
Görevli çocuklar o maddeleri toplamaya çalışıyor bir yandan.
Hala devam ediyorlar. Kardeşim Futbol Federasyonu'na iş düşüyor. Acımayacaksınız. Acırsanız acınacak hale düşersiniz. Acımayacaksınız. Acımayacaksınız. Şu anda o hal hali var. O halden verirsin. Cezayı düşerler bu hale.
İşte bir çalım ve Linnes'in faulü.
Faulü de sol ayağıyla yapmış.
Aslında şu yaptığı hareket
İkinci haberlik var. Turkcell Süper Kupa'da kritik bir dakika. İki kişilik baraj Galatasaray'dan. Bruma ve Sneijder o barajının içindeki oyuncular. Oğuzhan vurdu Muslera. İki güzel hareketi arka arkaya seyrettik. Bek. Atak devam edecek. Gelmedi.
ama Bruma'nın süratine kendi takım arkadaşları fazla uyamıyorlar.
Kale vuruşunu kullanacak Fernando Muslera. otuz sekizinci dakika. Tabii oyunun durduğu bölümleri ilk yarının sonuna ekleyecektir Mete Kalkavan. Pozisyon bu.
Hiçbir şey yok. Pozisyon icabı çarpışıyorlar.
Hakem atışıyla başladı oyun. Bruma ve Tosic.
Görüntü net penaltı.
Görün.
Net penaltı.
Penaltı diyorsunuz hocam.
Net penaltı. Yorum yok.
Oyunu. Şimdi Cenk ceza sahasına doğru sokuldu ama Muslera iyi sezdi. Çıktı ve kontrol etti topu.
De buluşabilseydi açı açıkken daha iyi vurabilirdi.
Oğuzhan'dan akıl dolu bir pas. Biraz daha geride olsa açısı daha fazla olabilirdi dediğiniz gibi Erman Hocam.
Evet.
Hakan da sol stoperden zamanında girmiş orada kademeye bu arada.
Evet.
Necip vurdu kafayı. Top dışarı gidiyor, taç. Verdi. Bir dokunuş yandan dışarıya gidiyor top. Direği adeta yalayarak dışarı gitti top. Cenk Tosun görüntüde. Şenol Hoca da şöyle kafasını ellerinin arasına aldı. Maçın başından beri en önemli gol pozisyonuydu. İşte top direğin dibinden çıktı dışarı. Farklı açılardan tekrar tekrar görüntüye geldi pozisyon. Pozisyonun gelişimi bu. Tabii bir kez daha vurgulayalım. Bu sol taraftaki değil, ilk pozisyonda avantaja bıraktığı pozisyon için verdi.
Bir pozisyon önceki verdi.
Bunu da serbest vuruş kullanıldı. Bir kafa, dışarı gidiyor top.
Marcelo.
Çalışılmış bir olay.
Vuruş. Necip'ten geldi. Kendi ağlarını havalandırabilirdi Necip. İyi geldi Galatasaray.
Ben ağ, ben ağlara doğru baktım ama <laughs> vuruş öyleydi çünkü.
Bir anda hızlandı Sinan. Sneijder içeriye çevirdi. Necip'in ters vuruşu korner. Köşe vuruşunu kullanıyor sarı kırmızılar, orta geldi. Şurada Marcelo ile girdi ikili mücadelede.
Evet.
Bu arada Mete Hoca da bir küçük su molası verdi. Sakatlıktan istifade ederek.
Şimdi futbolcu siyahi olunca darbeyi nereye yediğini göremiyorsun. Beyaz olsa darbeyi göreceğiz. Hani kırmızı, mor filan.
Ömer ceza sahasında pasını da verdi. Gol pozisyonu Muslera. Müthiş bir hamle yaptı. Cenk Tosun vurdu. Maçın seksen sekizinci dakikasında Muslera gole izin vermedi.
Şenol Güneş şimdi diyordur ki ey yönetici arkadaşlarım, ey yönetici arkadaşlarım, Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağız. Daha neyi düşünüyorsunuz siz? Nisan ayında kaçırdınız Gomez'i.
Şimdi Cenk, Cenk vuruşunu yaptı. Yandan dışarıya gitti top. Yine Cenk Tosun köşe vuruşu.
Birinin ayağına çarptı herhalde.
Son anda bir hamle, bir müdahale var orada. Arka arkaya kaçan önemli fırsatlar. İşte Cenk bu kez sol ayağıyla vurdu. Vuruşunu iyi yapmasını engelleyen bir müdahale var orada.
Bekten çıktı.
doksan artı üç. Az önceki pozisyonu bir de kale arkasından izleyelim. Ve son açı. Ömer Şişmanoğlu yerde kaldı.
O.
Mete Kalkavan faulü işaret etti. Belki de son bir şans Beşiktaş adına.
Son hücum. Son, son hücum. Son hücum.
doksan artı üç değerli futbol severler. Turkcell Süper Kupa'da sıfır sıfırlık beraberlik devam ediyor. Eğer karşılaşma bu skorla tamamlanırsa on beşer dakikalık Ricardo Quaresma kullandı. Seken top ters tarafa doğru açılıyor. Henüz oyun alanını terk etmedi top.
Maç da bitiyor.
Bu arada Mete Kalkavan da doksan dakikayı noktalayan düdüğünü çaldı. Maç başladığı gibi golsüz sona erdi. Ama bu akşam burada mutlaka bir gol olacak.